Evet arkadaşlar merhaba. The Hill Glamping'deyiz. The Hill Glamping'in konsepti gereği bu çekimleri akşam üzeri yapmak zorunda kaldık. Hatta gece falan yani şu anda. Ee, Mart ayında çekimlerini yaptık. İşletmeci Cem Bey ee, her hafta cumartesi bu şekilde bir e, konsept olduğunu, D J'lerin geldiğini, hatta Haziran ayında da Hasan Cankaya'nın gelebileceğini söyledi bize. Buradaki ortamı tatmanız için Çıralı ve Olimpos bölgesinde olan bu aktiviteleri görmeniz için Türkiye'deki ilk glamping, yani e, hem bungalov hem de çadır tarzında bir sistem. Üniversiteli gençler ve gençlerin daha çok yoğun olduğu bir e, tatil serüveni. E, ormanla baş başa, hemen yanınızda Yanartaş var, Olimpos, Musa Dağı. Çekimlerde biraz pırpırlama, diyaframdan dolayı oynama olabilir, karanlıktan dolayı arkadaşlar. Şimdiden e, özür diliyorum. Cem Bey ile konuşmamıza geçiyorum.
Ee,
Evet, şimdi Olimpos'tayız. E, The Hill Glamping konsept e, de bulunuyoruz şu anda. İşletmecimizin ismi Cem Bey, e, bizi misafir etti.
Cem Karslıoğlu.
Hem yeni yerlerini görmemiz için hem de e, konseptle alakalı bilgi veriyor bize. Cem Bey, e, buranın e, otuz odalı olduğunu söylediniz.
Evet.
E, fiyatlarla ilgili bir bilgi alabilir miyiz acaba?
Ya fiyatlarımız şu an standart odamız üç bin T L'den başlıyor, sekiz bin dokuz bin T L'ye kadar çık- çıkıyor.
Hmm, anladım. Biraz odalarla ilgili bilgi alayım ben.
Odamız şimdi glamping e, odalarımız var. Zaten bunu Türkiye'ye getiren biziz. İlk başta Fethiye'de yaptık. Sonra buraya taşıdık.
Evet.
Glamping. Yarı ahşap yarı çadır.
Yarı ahşap, yarı çadır.
Yarı çadır. Evet.
Evet. İlk konsept, ilk konsept.
Glamping tarz. İlk konsepti biz getirdik.
Evet.
Ee, bir de içinde jacuzzi'miz var böyle glamping'in.
Vay.
Evet. Onu da ekledik.
Vallahi harika.
İki katlı olarak.
Ee, işin açıkçası e, ben bu şekilde bir konsepti ilk defa görüyorum.
Zaten Türkiye'nin her yerinde nereden bakarsanız bungalov var, dome evler var.
Evet.
Yani diğer standart odalar da var ama glamping epey farklı bir
Olimpos, Olimpos'ta bu bir ilk diyebilir miyiz?
e, Çıralı'da bir ilk.
Yani e, Olimp, Olimpos ve Çıralı'ya hitap ediyorsunuz, doğru mu?
Evet, bu bölgede bir ilk. Evet evet. Hatta bütün Antalya'da ilk.
Şimdi şöyle bir şey var, hani e, bekar gelenler Olimpos'ta kalıyor, e, arkadaşlı gelenler Çıralı'da kalıyor diye bir şey var.
Ya biz aslında her her herkese açığız yani.
E, herkese açıksınız, anladım.
Evet evet.
E, gelmeden önce sizi arasınlar e, ve e, yer ayırtmaları için e, bir e, telefon numaranızı da söylerseniz bize.
Tabii. Tabii. Ben şimdi şirketin telefon numarasını versem daha iyi olur.
Tabii tabii aradıklarında size e, bizim izleyen kitle e, ulaşsın.
Tabii tabii. Tabii hemen.
E, hatta şu anda Etkinlik var. Etkinlikle alakalı da e, ufak bir çekim yapacağız.
Tabii hemen yapabilirsin.
Ya bu yaz sezonunda sürekli olacak mı? Bu etkinlikler, arkada duyduğumuz müzikler falan.
E, şey mi? Evet evet evet. Yani nereden bakarsanız zaten her hafta D J'miz, D J'miz çıkıyor.
Öyle mi?
Evet, her hafta bizim cumartesi günü D J çıkıyor. Yani bir de etkinlik dışında yani bunlar.
Ee, etkinlik dışında.
Evet.
Anladım.
Mesela şimdi Hasan Can Kaya'yı da getirmeyi düşünüyoruz.
Hasan Cankay'ı.
Evet.
O harika.
Haziran ayında bir görüşmemiz olacak inşallah. Yani getireceğiz.
Çok güzel.
Yani şu an zaten o da kahvaltı şeklinde, kahvaltı serpme kahvaltı.
Kahvaltı var. Ama mesela kahvaltıyı yaptı. Öğlen yemeğini e, yemedi, geldi burada yiyebiliyor mu?
Evet evet, restoranımız da var. Evet evet, her türlü.
Restorantınızda var. E, akşam yemeğini de yiyebiliyor.
Akşam yemeğini de yiyebiliyor.
Ekstra veya işte konsept içerisinde
Ekstra, evet evet, konsepte zaten konsept içerisinde var, konsept dışında da var.
anladım, anladım.
İstedik ki.
E, şimdi siz numaranızı da verin.
Tabii.
E, size ulaşmaları için.
Şimdi hemen şirketin numara.
Çünkü şimdi biz bu çekimi Mart ayında yapıyoruz.
Tabii.
Mart ayından sonra Nisan'da yükselebilir, alçalabilir. O yüzden telefon numaranızı verelim ki oradan size ulaşsınlar.
Tabii tabii. Çünkü fiyatlar değişkenlik gösteriyor.
Fiyatlık değişkenlik gösterebilir.
Evet evet.
Doluluk, boşluk oranında da değişkenlik gösterebilir.
Oranın da değişken. Evet evet. Tabii.
Gelen kişiler size ulaşsın.
Aynen.
Fiyat vermemiz uygun olmaz yani işin açıkçası.
Tabii. beş yüz otuz iki altı yüz doksan yedi sıfır sekiz otuz sekiz.
beş yüz otuz iki altı yüz doksan yedi sıfır sekiz otuz sekiz.
Aynen, bu bizim şirketimizin telefonu bu arada.
Bu şirketinizin telefonu yedi yirmi dört.
yedi yirmi dört açık telefonumuz. Evet, ulaşabilirler bize.
Bir de e, sizden ricamız, odanızın bir tanesi müsaitse görme imkanımız.
Ya şu an maalesef odalarımız hepsi doldu.
O zaman şöyle, internet siteniz var mı?
İnternet sitemizde The Hill Glamping var.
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 Oradan incelesinler.
Oradan, oradan hepsini, bütün odaları inceleyebilirler zaten. Hepsinin ismi çıkıyor.
Tamam.
Evet yani.
Ee, daha sonra müsait bir e, çekim yaparsak onu da görmüş oluruz.
Tabii tabii. Bekleriz. Biz her zaman bekleriz. Tabii tabii.
Ee, biz sizlerle tan-
Aslında bugün parti olduğu için bütün odaları satış yaptık.
Evet evet. Biz ben zaten e,
Aa. Şu anda nerede bakarsanız yani normalde <laughs> yüz kişilik odada şu an iki yüz elli üç yüz kişilik bir parti var şu an.
öyle mi?
Evet evet, bayağı kalabalık.
Çok güzel. Gerçekten ben de e, gördüm e, şeyi.
İçeride barımız var. Havuzumuz var, her şey var. Zaten bir dahaki yerinde şey buraya Beyaz Maldivler diyor. Aşağıdaki konsepti görünce anlarsınız. Bilmiyorum, internetten gördünüz mü bilmiyorum ama.
Ya ben şanssızlık şanssızlık biz e, akşam üzeri geldik burayı. E, ama işte tesadüflere inanırım ben.
Evet.
Akşam üzeri geldiğimizden dolayı e, vaktimiz de dar. E, internet sitelerinden veya işte size ulaşarak ulaşabilirler. E, memnun olduk tanıştığımıza.
Biz de memnun olduk.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz inşallah.
Arkadaşlar, dostlar, benim de ekleyeceğim şeyler var. Ee, müzikler biliyorsunuz telif hakkına girdiği için burada tekno müzikler çalıyor. Bir disco havası var. Yani çok nezih bir ortam oluşuyor. Ee, teliften dolayı koyamadım. Keyifli müzik yapılıyor. Bunu bilin, buna göre gelin. Görüşmek üzere.